Kanalımdan herkese merhaba. Şimdi tam mevsimi olan enginarı nasıl yapıyorum? Enginar dolmasını nasıl yapıyorum? Onu sizlerle paylaşacağım. Kendi yaptığım usulü anlatacağım. Bunun için gerekli malzemeler enginar. dört tane aldım. Siz kaç adet yapmak isterseniz malzemeleri o kadar arttırırsınız ya da azaltırsınız. Maydanoz mutlaka olması gereken, enginarın içine çok yakışan dereotumuz, taze soğanımız, özellikle yeşil yaprakları lezzet verecektir. Pirincimiz, domatesimiz, bunu rendeleyeceğiz. Soğanımız, salçamız, yarım yemek kaşığı kadar salça, tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz. Bu oranları da siz kendi isteğinize göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Enginarımızı temizleyeceğiz. Bunu nasıl temizlediğimi biraz sonra videomuzda anlatacağım. İç malzemesini hazırlamaya başlayacağız. İç malzemesini hazırlarken yeşilliklerimizi ince ince doğrayacağız. İnce ince kıyalım. Burada iki tane taze soğanım var. Yeşil yapraklarıyla beraber ince ince doğrayacağız. Bir buçuk su bardağı pirincim var. Bunu da yıkayacağız. Soğanımızı doğrayacağız. Domatesimizi rendeleyeceğiz. Şimdi enginarımızı nasıl temizliyorum? Bunun anlatımını geçeceğiz. Kesme tahtamızı şöyle alarak enginarımızı temizlemeye başlayalım. Sapını enginarın hemen dibinden şöyle keselim. Şu şekilde. Dıştaki yaprakları ayıklayacağız. Dış yapraklarını, kalın yapraklarını şöyle ayıklayalım.
İçerideki taze yaprakları kalıncaya kadar. Şunu da aldıktan sonra bence yeterli. Daha sonra şu uç kısmını keselim. Düzledik. Şimdi bunun içini şöyle elimizle açacağız. Şöyle kesip düzledik. Elimizle yaprakları şöyle biraz ayırıyoruz. Enginarın göbeğinde iç kısmında tüyleri var. O tüyleri de temizleyip dışarı çıkarmamız gerekiyor. Bunu da patlıcan kabak oyacağına halledeceğiz. Bakın şu şekilde tüyleri çıkacak. Mutlaka bu tüyleri temizleyelim. İyice kabak ya da patlıcan oyar gibi iç kısmını tüylerinden arındıralım. İyice temizledikten sonra içinde kalmasın. Şöyle elimize de kontrol edelim. Temizledikten sonra mutlaka bunu limonlu suyun içerisine bırakalım. Kararmasını istemeyiz çünkü. Kararmaması için hemen limonlu suyun içine salıyoruz. Bakın ne kadar çok şöyle tüyleri, çiçek kısmı, bunu temizliyoruz.
Elimizle kıyılarında kaldıysa eğer onları da dışarıya çıkartalım. Taze soğanımın beyaz kısmı, şimdi bir baş soğanımızı da doğruyoruz. İnce ince. Şöyle kıyalım. Ocağımızın altını açarak iç malzememizi hazırlamaya başlıyoruz. Eğer elinizde zeytinyağınız mevcutsa mutlaka enginarı zeytinyağla yapmanızı tavsiye ederim. Zeytinyağlı enginar daha lezzetli oluyor çünkü. Göz kararıyla soğanların üzerine şöyle zeytinyağımı dolandırdım. Soğanlarımız pembeleşmeye başlayacak. Sonra sırasıyla diğer malzemeleri ilave etmeye başlayacağız. Soğanlarımız hafifçe artık pembeleşmeye başladı. Sarardılar. Rendelenmiş domatesimiz, yarım yemek kaşığı salçamız. Biraz birlikte şöyle sulandıralım. Şöyle karıştıralım şöyle. Soğanın üzerine ilave edelim.
İlave ettiğimiz domatesli, salçalı bu sosumuzun biraz kavrulmasını bekleyeceğiz. Biraz bunlar kavrulduktan sonra ardından pirincimizi ekleyeceğiz. Sosumuz eridi. Ardından pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Tuzunu, karabiberini ve pul biberini ilave ettim. İnce bir şekilde doğranmış yeşilliklerimiz. Bir miktar suyum var. Pirincin üzerinden şöyle dolaştırıyorum. İyice pişsinler. Suyla beraber biraz kavrulsun. İç malzememiz hazır. Doldurmaya başlayacağız. Çok sıcak olduğu için pirinçlerimiz biraz soğusun. beş dakika sonra devam edeceğiz. Yapraklarını şöyle biraz açıyoruz. Ve bir kaşık yardımıyla enginarlarımızın içini doldurmaya başlıyoruz. Şöyle biraz araları açıp pirinçleri de şu aralara doldurabilirsiniz. Doldurduğumuz hemen tenceremize alalım. İkinciyi de Başlangıçta enginarı temizlerken dış kabuklarından yıkadığım bu yaprakları da kapak olarak üzerine şu şekilde kapatıyorum. Ve sıcağa yakın suyumu ilave ediyorum. Biraz daha ilave edeceğim. Suyunu da biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Ve kapağımızı da kapatıyoruz. Ocağa alarak pişmeye bırakıyoruz. Çanak kısmı altta. Dilerseniz şöyle ikiye keserek de harika pişmiş. Özellikle şu çanak kısmı, ortadaki kısmı çok lezzetlidir.
Enginarımızın yanına yoğurt da ilave edersek, bu şekilde servis edersek harika olur. Karaciğer dostu bu yemeğimizi herkese tavsiye ederim. Afiyetle yiyin.